Kazım Bey, tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödül elinize tutuyorsunuz firma olarak. Duygularınızı almak istiyorum.
Teşekkür ederim. Öncelikle çok sağ olun bu ödüle layık görüldüğü için. Çok heyecan yaptık tabii sahnede. Bir Almanca bir Türkçe ifade etmek istedik kendimizi. İyi hissediyoruz kendimizi bu ödülden sonra. Türkiye'de bir ödül almak, Avrupa'da yaşıyoruz ama Türkiye'de almak bizim için daha çok büyük gurur ve onur verici oldu. Ondan dolayı teşekkürler öncelikle.
Tabii sahnede heyecanı yaptınız ama ben şimdi Kırmızı Halı'da sizi bırakmayacağım. Firmanızın gelecek projelerini konuşmak istiyorum efendim.
Evet, şirketimiz gelecek 5 yıl içerisinde Almanya'da bilhassa tüm şirket kredisi konusunda uzmanlığını devam sürdürmek, bunu da Avrupa'ya doğru yönlendirmek, hatta Türkiye ile Avrupa arasında köprüyü oluşturmak hedefimiz. Evet.
Peki. Şöyle devam edelim. RatelMedya ve Luna Medya her ödül töreninde olduğu gibi kariyer ve teknoloji ödüllerinde hummalı bir çalışma sergiledi. Beğendiniz mi? Eğlendiniz mi ödül töreninde?
Eğleniyoruz. Daha güzel programlar bizi bekliyor. Tabii ki keyifliyiz. Güzel bir organizasyon, profesyonel bir çalışma. Ondan dolayı tüm ekip arkadaşlarınıza teşekkürler ederim.
Umarım bu ödül de firmanıza uğur getirsin efendim.
Teşekkür ederim. Gelecektir inşallah. Sağ olun.
Bırakmıyoruz, fotoğraf çekimi yapıyoruz. Fotoğraf çekimi yapabilir miyiz?